Amedspor bugün şampiyonluk maçında Menemenspor'la karşı karşıya geldi. İkinci ligde mücadele ediyordu ve bugün aldığı skorla T F F P T T birinci Lig'e çıkmaya hak kazandı. Tebrik edelim Amedspor'u, bu yıl başarılı bir grafik çizdi ve bitime haftalar kala P T T birinci Lig'e yükselmeyi garantilemiş oldu. Bir bağlantımız olacak bölgeden. E, Ferit Aslan zannediyorum. Öyle mi? Hazır mı arkadaşlar? Evet, Ferit Aslan, maçı takip edebildin mi bilmiyorum ama oradan bizlere izlenimlerini aktarmanı rica edeceğiz. Amedspor P T T birinci Lig'e yükseldi. Zaman zaman yaşanan olaylarla gündeme geldi sahası Amedspor'un ama elbette bugün sevindirici bir gelişmeyle haber oldu. Ay, ayrıntıları aktarmanı rica edeyim.
Sinem Fıstıkoğlu, Amedspor on bir yıl aradan sonra T F F birinci Lig'e çıktı. on bir yıldır ikinci Lig'de mücadele ediyordu ve sizin de belirttiğiniz gibi geçmişte gittiği birçok deplasmanlarda ırkçı bir ayrıma uğruyordu, saldırılara uğruyordu. Ama bu yıl Amedspor e, ligin bitimine iki hafta kala aslında şampiyonluğunu garantilemişti ama bugün matematiksel olarak da artık şampiyon diyebiliriz. Şu anda Diyarbakır Stadyumundayım. Yaklaşık otuz beş bin kişi Amedspor Menemen maçını izliyor. Bu maçta Amedspor'un yenilmesi durumunda bile Kastamonu'nun rakip Arnavutköy Belediyesi'ne en az on sıfır yenilmesi gerekiyordu. Çünkü Amedspor'un on e, gollük bir averajı vardı.
Averajı iyiydi.
Dediğim gibi on bir yıldır yıllarca süren büyük bir hasret vardı ve büyük bir camia olan Amedspor camiası şu anda hakem maçı e, son uzatma iki dakikası oynanıyor ama e, Kastamonu maçının aldığı sonuca bakıldığında Amedspor aslında geçen hafta Soma'dan aldığı galibiyetle şampiyonluğunu ilan etmişti.
Doğru.
Dediğim gibi müthiş bir sevinç yaşanıyor. Hem Diyarbakır'da hem bölge illerinde.
Bir şey soracağım. Ferit.
Bugün Amedspor'un son maçına e, protokolde yoğun bilgi gösterdi.
Tabii.
E, DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, partinin yaklaşık on milletvekili, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eş başkanları, ilçe belediye başkanları, şu anda stadyumda dediğim gibi yaklaşık otuz dört otuz beş bin kişi var. Aslında Amedspor son dört beş haftadır bu kadar seyirci kapasitesiyle e, maçlarını oynuyor. E, Türkiye'de Süper Lig'de bu kadar seyirci kapasitesine bakıldığında Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş dışında hiçbir takım bu kadar seyirci kapasitesiyle e, maçlarını oynamıyor.
E çünkü bir özlem var, bir hasret var.
Ama
O yüzden de sevgili Ferit, oradaki insanlar o özlemi dindirebilme adına o motivasyonla o maça gidiyorlar. İnandıkları şeyin peşinden gidiyorlar. Haklısın, doğru söylüyorsun. E, şu an maç kaç kaç? Bu arada onu da bir söylersen.
Evet, gerçekten de dediğim gibi büyük bir özlem ve hasret var. on bir yıldır e, bir türlü çıkamıyor. Daha önce iki üç kez playoff'lara kaldı ama playoff'ların final maçlarında kaybediyordu. İlk sene ilk kez bu kadar e, birinci lige yaklaştı. E, camiasıyla, taraftarıyla aslında bütün spor yorumcularının ve kamuoyunun üzerinde hemfikir olduğu bir şey, e, bir konu vardı. Amedspor bu camiasıyla ikinci lige yakışmıyor. Birinci lige ve Süper Lig'e çıkması gerekir deniliyordu.
İnşallah.
Ve işte Amedspor onu bugün gerçekleştirdi. Aslında geçen hafta Soma maçında dediğim gibi gerçekleşmişti. Ama matematiksel olarak da Amedspor bugün e, şampiyonluğunu matematiksel olarak gerçekleşti diyebiliriz.
Peki.
Zaten son iki üç haftadır Amedspor'un Kastamonu deplasmanında galip gelmesinden sonra şehir merkezinde konvoylar halinde şampiyonluk turu atılıyordu.
Peki.
Evet, şu anda hakem maçı bitirdi ve Amedspor şampiyon oldu.
Bitirdi mi? Aa, çok güzel.
on bir yıl aradan sonra Türkiye birinci e, Futbol Ligi'ne, T F F birinci Futbol Ligi'ne bugün matematiksel olarak da Amedspor'un çıktığını söyleyebilirim.
E, hoş gelmişler, safa gelmişler. Darısı Süper Lig'in başına. Renkleri neydi Amedspor'un? Yeşil, kırmızı.
Yeşil, yeşil kırmızı, evet.
Evet, ve bugün de stüdyonun fonuyla benim üstümdeki Amedspor'un <laughs> renkleriyle biraz uyum sağladı. Tamamen bir tesadüf. E, günün ruhuna uygun olmuş oldu. Tebrik edelim tüm Diyarbakır halkını da, e, sevinmek e, o yöre insanına da, herkese olduğu gibi çok yakışıyor. on bir yıllık bir hasret sona erdi. Dileriz Süper Lig'e kadar yükselir. Ee, Doğu'nun incisi Diyarbakır'ın Amedspor'u. Ee, Ferit Aslan'a da verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ederim. Menemenspor'u yendi ve matematiksel olarak da şampiyonluğu garantileyerek T F F birinci Lig'e yükselmeyi hak etmiş oldu. Canlı görüntüler maçın bitiş düdüğüyle birlikte yönetmenim Dersu getirdi ekrana. Bakın biraz önce Ferit Aslan'ın da dediği gibi Süper Lig takımlarının toplayamadığı izleyiciyi tribününe toplamayı başarmış. Yaklaşık otuz üç otuz dört bin kişilik bir taraftar topluluğu var. Bu maçta Amedspor'u T F F birinci Lig'e uğurlarken takımlarına destek olabilmek adına tribünleri doldurdular. İnandıkları, güvendikleri takımlarını ve şu anda maçın bitiş düdüğüyle birlikte sahaya giren teknik ekip, görevliler, İzleyiciler protokolde siyasilerin olduğunu söyledi. Çünkü futbol asla sadece futbol değildir'in belki de en güzel örneklerinden bir tanesi. on bir yıl sonra T F F birinci Lig'e yükseliyor Amedspor. Gittiği deplasmanlarda zaman zaman uğradığı e, saldırılar hep gündeme geldi. Amedspor'un otobüsüne yönelik olarak e, taşlandığı görüntüleri zaman zaman gördük. Zaman zaman sahasında çıkan olayları gördük. Amedspor güçlü bir takım, bu biliniyor. Gerçekten ikinci lige e, ben iyi bir futbol izleyicisi olduğumu düşünürüm. Yönetmenimiz Dersu da öyle düşünür. O da iyi bir izleyicidir. Evet, ikinci lig için fazla demişti Ferit Aslan. E, bundan sonra T F F birinci Lig'de top koşturacak Amedspor. Şehirde de büyük bir sevinç var. E, Diyarbakır şehri de maçın bitiş düdüğüyle birlikte sokaklara çıktılar. Tebrik edelim. Darısı Süper Lig'in başına diyelim.
Albert Camus'un çok sevdiğim sözü, hayatta bildiğim ne varsa hepsini futboldan öğrendim. Çünkü top hep beklemediğim köşeden geldi demiş Albert Camus. Böyle de olmuştur benim hayatımda da diyerek.